Bir zamanlar serin ormanın gölgesinde yemyeşil yaprakların arasında saklanan minik bir fındık varmış. Kabuğu hafif parlak, boyu minicikmiş ama içindeki hayaller gökyüzü kadar büyükmüş. Fındık sabahları en çok insanların kahvaltı masasında yaptıkları konuşmaları dinlemeyi severmiş. Bazen bir pencere pervazına tırmanır, bazen bir ağacın dalına kıvrılır, nefesini tutar, kulak kesilirmiş. Ve neredeyse her gün aynı cümleler dönüp dururmuş. Cevizli kek mükemmel olmuş. Cevizli salataya bayıldım. Cevizli ekmek getirdim, tadına bak. Fındık bu sözleri duydukça içi burkulmuş. Bir yandan özenmiş, bir yandan da kıskanmış. İçinden şöyle demiş. Cevizli kek var da fındıklı kek yok mu yani? Zamanla bu düşünce büyümüş, kabuğuna bile dar gelmeye başlamış. Ve bir sabah fındık kararını vermiş. Ben artık fındık olmak istemiyorum demiş. Ben ceviz olacağım. İlk iş olarak aynaya bakmış. Kabuk rengini incelemiş. Ben de ceviz gibi kahverengiyim. Belki biraz daha açık tondayım ama olsun demiş. Yuvarlağım, hatta daha minik ve zarifim. Bence oluyor bu iş. O günden sonra kendine hep ceviz demeye başlamış. Başka fındıklar ona gülmüş, sincaplar kıkırdamış ama fındık umursamamış. Sonra insanların dikkatini çekmek için çeşitli tariflere kendini fırlatmaya başlamış. Bir gün pilavın içine atlamış. Bir evin mutfağında büyük bir kazan kaynarken fındık pencere pervazından içeri atlamış ve doğru tencereye şılap diye bir sesle. Kadın çığlık atmış. Aa, bu ne? Fındık mı? Kim koyar fındığı pilava? Pilav o gün çöpe gitmiş. Fındık çok üzülmüş ama yılmamış. Ertesi gün mercimek köftesinin yanına gizlenmiş. Bir başka gün ekmek hamuruna karışmış. Ama her defasında sonuç aynıymış. Yüz buruşturan tatlar, bu ne ya diyen suratlar ve her defasında biraz daha kırılan bir kalp. Artık fındık olmak istemeyen fındık, kendini beğenmeyen fındık, başka tariflerin içinde kaybolan fındık bir gün ormanın kıyısındaki bir taşın üstüne oturmuş ve sessizce iç geçirmiş.
Ah, demek ki asla ceviz kadar iyi olamayacağım. Tam o sırada tak tak ses duyulmuş. Kısa ama tok bir ses. Bir fındık değil. O ses ancak kalın kabuklu birinin bir adımı olabilirmiş. Kafasını kaldırmış ve onu görmüş. Bir ceviz. Ama öyle burnu havada gururlu bir ceviz değilmiş bu. Yavaş adımlarla yürüyen, gülümsediğinde gözleri kısılan olgun bir cevizmiş. Ceviz taşın yanına gelmiş oturmuş. "Senin adın Fındık'tı değil mi?" diye sormuş. Fındık biraz utanmış. "Evet ama artık ceviz olmaya çalışıyorum. Olabilirim sanmıştım ama olmuyor işte." Ceviz usulca oturmuş. Gökyüzüne bakarak konuşmaya başlamış. "Biliyor musun, senin yerinde olmak isteyen çok fındık tanımıyorum ama çok ceviz tanıyorum ki fındık gibi tatlı olmayı ister." Fındık çok şaşırmış. Ceviz devam etmiş. "Ben de bir zamanlar senin gibi başka şeylere özenmiştim. Ama sonra anladım ki bizi özel yapan başkasına benzemememizmiş." Birlikte uzun uzun oturmuşlar. Ceviz fındığa fındıklı kurabiyelerin ne kadar güzel olduğundan bahsetmiş ve fındık ezmesinden. Çocukların onu kahvaltıda kaşık kaşık yediğinden. Bazen bir çikolatanın içinde, bazen kekin tam ortasında olduğundan. Fındığın gözleri dolmuş. "Ben o zaman ben aslında seviliyorum," demiş. Ceviz gülümsemiş. "Sevilmek başka, fark edilmek başka," demiş. "Sen fark edilmek için uğraşıyordun ama sevgi zaten seninleymiş." Ve işte o günden sonra fındık artık fındık olmaktan hiç utanmamış. Tam tersine her tarife girmeye çalışmak yerine olduğu yerde kalıp kendisine gelen tariflere gururla katılmış. Kurabiyelerde kahkahalarla, çikolatalarda mutlulukla yer almış. Fındık ezmesinin kahramanı olmuş. Ve ceviz onunla çok iyi dost olmuşlar. Ara sıra ormanda buluşup kendi reçetelerini paylaşır, birbirlerine tarif önerir olmuşlar. Kıskançlık yerini kahkahaya bırakmış. Ve bir gün bir çocuk şöyle demiş. "En sevdiğim tat ne biliyor musun? Fındıklı çikolata, bir de üstüne cevizli kek." Fındık ve ceviz o an birbirlerine bakmışlar ve gülümseyerek aynı anda fısıldamışlar. "Ne şanslıyız, ikimiz de varız."